Merhabalar, Piapiri'ye hoş geldiniz. Bugün yatırımcılar için hisse seçim ve analizinde önemli bir konuya odaklanıyoruz. 4. çeyrek bilanço dönemine girişle birlikte bilanço analizine dair detayları ve bu çeyrek beklentilerini sizlere aktaracağız. Hazırsanız başlayalım. Bilanço nedir ve neden önemlidir? Bir bilanço, şirketlerin finansal durumunu net bir şekilde ortaya koyan temel tablodur. Şirketin sahip olduğu varlıklar, borçlar ve öz kaynaklar gibi kalemleri detaylı bir şekilde gösterir. Bu tablo sayesinde yatırımcılar şirketin likidite durumu, borç ödeme kapasitesi ve büyüme potansiyelini değerlendirebilir. Son olarak bilanço ile gelir tablosu arasındaki farktan da bahsedelim. Bilanço şirketin sahip olduğu varlıkları ve borçları gösterirken, gelir tablosu ise şirketin belirli bir dönemdeki kar ve zararını yansıtır. Yani bilanço şirketin anlık mali durumunu gösterirken, gelir tablosu operasyonel performansını anlamamıza olanak tanır. Bilanço analizinde öne çıkan noktalar. Şirketin kısa vadeli borçlarını karşılama kapasitesini anlamak için dönen varlıklarla kısa vadeli borçlar arasındaki ilişkiye bakın. Şirketin finansmanında borçlanmanın ne kadar ağırlıklı olduğunu değerlendirin. Şirketin performansını benzer şirketlerle karşılaştırarak genel bir perspektif kazanın. Dördüncü çeyrekten beklentiler. ÜNLÜ&Co Araştırma ekibinin değerlendirmelerine göre bu bilanço döneminde bankaların net karında yıllık bazda %33'lük bir düşüş bekleniyor. Ancak çeyreklik bazda %19'luk bir artış öngörülüyor. Finans dışı şirketlerde ise yıllık bazda net karın %86 oranında daralması beklenirken FAVÖK tarafında %12'lik bir düşüş tahmin ediliyor. Bankacılık sektöründe TL kredi mevduat makasındaki iyileşme sayesinde net faiz marjında iyileşmeler görülebilir. Daha fazla ayrıntı için Ünlü&Co'nun araştırma raporlarına göz atabilirsiniz. Bu süreçte şirketlerin finansal tablolarını dikkatle incelemek, geleceğe yönelik stratejiler oluşturmanızda büyük bir fark yaratabilir. Daha fazla bilgi ve içerik için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Piapiri, piyasanın piri.